Durmuyoruz, acelemiz var dostum. Bu niye koşturuyor? George, ne haber? Poğaça yiyeceksin. Sana sen poğaça vereyim. Demek seni sabah sabah Allah göndermiş. Al. Burası da bizim çiftliğimiz, orada bakacağım. Oğlum sen yine hayırdır? Neyse gel sana son poğaçamı da vereceğim. Ondan sonra git, meyve suyu var. İstiyorsan onu içersen onu da vereceğim. Al. Gene geldi. Yine mi deve cigah bini. Vallahi artık bir şey yok, bitti. Kur'an-ı Kerim yoktur. Vallahi bitti. Aşağı götüreceğim seni, kalmayacak ve gece. Gel, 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 gel. De gel, gel, gel seni götüreceğim vallahi. Sakın gece, sakın, sakın. Sakın.